Herkese merhabalar. Evet, 9 ay bekledik, heyecanlandık, sabrettik ve o gün geldi. Artık bebeğimizi kucağımıza verdiler. Bebeğimizle beraber evimize geldik. O kadar güzeldi ki o ilk 10 gün gerçekten çok güzeldi. Çünkü herkes çok korkutuyordu. Bebek dünyaya gelince zor günler seni bekler, şöyle olur, böyle olur. Bir doğdu, melek, tam bir melek. Güneş 24 saatin 22 saatini uyuyarak geçirirdi. Bir tek acıkmadan acıkmaya uyanır, beslenir ve geri uyurdu. Gaz sancısı yok, hiçbir ağrısı, hiçbir şey yok. Uyuyor. Sadece uyurdu. Kendimi şanslı hissederdim. Ay ne güzel, hiç gaz sancısı olmayacak herhalde. Baksana melek gibi 22 saat uyuyor derdim. 10 gün bitti, bizim gaz sancılarımız başladı. Bu arada anneler hep biz olarak konuşurmuş. Bununla ilgili böyle espriler dönüyordu. Evet, bebeğin gaz sancıları, bizim değil yani, bebeğin gaz sancıları ama artık bir bütün olduğumuz için bizim gaz sancılarımız diyorum. Bizim gaz sancılarımız başladı ve o an ben anladım ki aynen ben anne olmuşum. Uykusuz geceler o gün başladı. Çok zor geçti. Yani şöyle zor geçti. Gaz sancıları vardı. Her bebekte olduğu gibi. 10. güne kadar, hatta bazı bebeklerde 2 haftaya kadar gaz sorunu olmazmış. Eğer gazlı bir bebekse zaten 2 haftadan sonra başlarmış. Gaz sancısından çok çektik. Kendimce bir sürü yöntemler üretmeye başladım. Zaten doktoru bir damla verdi. Onu kullanıyorduk. Onun dışında arkadaşlarımdan duydum, çevremden duydum. İyi gelen şeyleri denemeye kalktım. Çünkü gerçekten çok çaresiz hissediyorsunuz. Ve şöyle belli bir saatte gaz sancısı tutardı genellikle. Bizim de akşam saatlerindeydi. O saat yaklaşınca artık iyice korkar olmuştum. Evet, bir ayda gaz sancıları dışında bir de beslenmesi var. Beslenmesini konuşursak çok fazla acıkıyorlar. Sürekli 2 saatte bir beslememiz gerekiyordu. Hatta bazen bu süre daha da kısalıyordu. Az az içiyor ama sık sık uyanıp sık sık besleniyordu. İlk bir ayda başka neler yaşadım? Aşılarından bahsetmek istiyorum. İlk ay hangi aşıları oldu? Hastanede zaten hepatit aşısı ve K vitamini aşısı yapıldı. Birinci ayın sonunda da hepatitin ikinci aşısı yapılıyor. Sadece birinci ayda bu aşılar vardı. Bebek 40 gün dışarı çıkmaz derlermiş. Ama ben öyle bir şey beklemedim. Çünkü zaten Eylül sonu doğumluydu. Havalar soğuyacaktı. Havalar soğumadan güzel havalardan iyice faydalanabilelim dedim. Onun için ilk haftasının doğmasıyla ben Güneş'i zaten dışarı çıkarmaya başlamıştım. Dışarı çıkması çok rahat oluyor zaten yeni doğan bebekle. Çünkü uyuyor. Zaten bebek arabasında direkt uyurdu yani o sallantıyla, dışarının uğultusuyla onu tamamıyla mest ederdi ve çok güzel uyurdu dışarıda.
Zaten eskiden 40 gün dışarı çıkmazmış derler ama ben bunu da anlamadım. 3. gün sağlık ocağına gitmemiz gerekiyor ki zaten pandemi döneminde yani en tehlikeli yer sağlık ocağıyken bebeği sağlık ocağına çağırıyorlar. Ya 3. günde sağlık ocağına götürüyorsam o zaman ilk haftasında da dışarı çıkartırım. Yani neden 40'ının çıkmasını bekleyeyim ki, zaten çıktı yani sağlık ocağına gitti 3. gün. Sağlık ocağına da topuk kanı vermeye gitti. O da gerçekten ayrı bir zor. Çünkü o an yani bebeğinizin canı çok acıyor. Kıyamıyorsunuz. Daha çok minik. Topuğundan kan alıyorlar. Bunu hastanede de alıyorlar. Bir de 3. günden sonra yani bebek anne sütü aldıktan sonra tekrardan protein değerlerine bakmak için tekrardan topuk kanı veriliyormuş. Bazı anneler hastanede verdiğim için sağlık ocağında vermek istemiyorum diyormuş. Ama hastanede bana dediler yani biz topuk kanını aldık. Sizin 3. gün anne sütünü aldıktan sonra tekrardan sağlık ocağına götürmeniz gerekiyor. Zaten sağlık ocağı peşinize düşüyor. Arayıp duruyor yani bu konuda. Onun için 3. günde bebeği sağlık ocağına götürüyoruz. 12. gün göbek bağı düştü. Göbek bağı düşene kadar biliyorsunuz zaten bebek yıkanmazmış. Biz de güneşi göbek bağı düştükten birkaç gün sonra yıkamıştık. Yani 15. gününde falan ilk banyosunu yaptırmıştık. Birinci aya dair söyleyeceklerim bu kadardı. Yani biz birinci ayda bunları yaşadık. Güzeldi ama evet yani ilk 10 günden sonra biraz zorlu geçmişti diyebilirim. Ta ki 2,5 ayını doldurana kadar. Zaten 2,5 ayını doldurduktan sonra gaz sancıları bitiyor. Onun için biz de 2,5 aya kadar birazcık zorluk yaşamıştık gaz yönünden. Şimdilik böyle, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.